Çok değerli bir konuğumuz da var aslında. Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nın 25 yıllık şefliğini yapmış. Borusan İstanbul Filarmoni Orkestrası'nın da genel müzik direktörlüğünü 10 yıl yapmış usta bir isimle beraberiz. Şu an New York'ta New Manhattan Sinfonietta'nın da şefliğini sürdürüyor. Hala aktif bir şekilde müzik hayatını, kariyerini sürdüren bir isim. Daimi şef diyoruz kendisine. Gürer Aykal bizimle. Sizinle Atatürk Kültür Merkezi'ni konuşmaktan dolayı çok büyük mutluluk duyuyoruz gerçekten. Öncelikle başlamak istediğim nokta, nasıl buldunuz binayı?
Nasıl bulayım ki? Benim kadar mutlu kim olabilir? Bugün aslında çifte bayram, hem Cumhuriyetimizin kuruluşu hem de böylesine bir yapının açılışı. Ve ben de bunun içinde orkestra şefi olarak yer alıyorum. Benden mutlu bir insan olamaz bugün Türkiye'de.
Bu akşam aslında çok önemli açılışta bir eser de sahnelenecek. Sinan Operası Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatlarıyla değil mi bestelendi?
Evet.
Siz nasıl buldunuz Sinan Operası'nı? Çünkü biliyorum ki geçtiğimiz hafta içeride pek çok prova yaptınız. Daha öncesinden eseri biliyorsunuz. Cumhurbaşkanı'nın baş danışmanı eserin provasına gelip izlediği zaman ağladığını söyleyen bir açıklama yapmıştı mesela. Siz nasıl buldunuz?
Şimdi ben Ahmet Adnan Saygun'un öğrencisiyim. Hasan Uçarsu bizden daha sonra yine aynı öğretmenin Ahmet Adnan Saygun'un öğrencisi. Şunu söylemek istiyorum, benim de eğitimimden geçen bir besteci. Dolayısıyla Hasan Uçarsu'nun eserini anlamak, algılamak benim için son derece rahat ve kolay oldu. Hasan Uçarsu çok araştıran bir gerçekten besteci. Yazdığı eser de biliyorsunuz Süleymaniye'nin yapılış sürecini anlatan bir opera. Şimdi bütün bunlara gelmeden önce bu operayı çok sevdiğimi size söylüyorum. Zaten bu akşam yönetirken onu göreceksiniz. Ancak burada ben de Sayın Cumhurbaşkanı'na böyle bir yapının açılışında yine böyle önemli bir insan, yani Sinan adına bir operaya yazdırdığı için ben bütün sanatçılar adına teşekkür ediyorum. Biz bunu aşağı yukarı 2,5 yıl önce başladık. Ben eseri çalışmalarıma da 6 ay önce başladım. Yani ben 6 ay önce partisyonları incelemeye başladım. Ve dediğiniz gibi son 2 haftadır da gerek Kadıköy'de, sonra gerek bu yeni yuvamızda, ki bu çok önemli bizim mabetimiz, çalışmalara başladım. Burada çalışmalara başladığım zaman da bu yapının ne kadar çağdaş olduğuna tanık oldum.
Artık İstanbul'un her türlü opera eserini, her türlü bale eserini, konserleri yapabilecek Avrupa çapında, dünya çapında bir yuvası var. Biz buraya mabet diyoruz. Mabetimiz var, Atatürk Kültür Merkezi var. Emeği geçen herkesi yürekten kutluyorum. Bu ara Fecir Hanım gerçekten provada çok duygulandı. Onun da izlediği yer gerçekten bir ananın çocuğunu kaybetmiş olmanın üzüntüsünü söyleyen şarkıların olduğu bölümdü. Tabii çok duygulandı. Biz de kendisine çok şey borçluyuz. O da bunu biliyor.
Peki, oldukça ikonik bir opera binası, yani salonu var aslında içeride. Tam 2040 kişilik. Ben size sormak istiyorum. Sesi, akustiği, ışığı, teknik böyle mekanik özellikleri açısından nasıl bir salonla karşılaştınız? Çünkü siz yani Finlandiya Filarmoni'den Moskova Devlet Senfonisi'ne kadar çok farklı yerlerde deneyim sahibi bir isimsiniz. Bu açıdan teknik özellikleri bakımından neler dikkatinizi çekti?
Çok teşekkür ederim. Ben hakikaten Finlandiya dediniz, şu ülke, bu ülke. Ben o ülkelerin konser salonlarını, opera salonlarını bilirim. Hani başka yerini sorsanız bilmem. İşte bütün o açıdan o kadar gururluyum ki. Yani bir Türk orkestra şefi olarak İstanbul gibi önemli bir kentimizde böyle bir salona sahip olmanın gerçekten mutluluğunu yaşıyorum. Çifte bayram yaşıyorum bugün. Hem Cumhuriyetimizi kutluyoruz hem de böylesine önemli bir yapı ki bizim için mabet. Bunun için bütün emeği geçenleri, bütün bu işle uğraşanları yürekten kutluyorum.
Peki, biraz daha genel bir soru sormak istiyorum size. Türkiye'nin Atatürk Kültür Merkezi gibi böyle içinde tiyatrodan operaya, kültür işte başka etkinliklerinden baleye, çok farklı farklı branşları bir araya getiren hem ulusal hem de uluslararası önemli isimleri ağırlayacak teknik altyapısıyla donanımlı böyle bir binaya sahip olması kültür sanat vizyonunu da bize değil mi biraz aslında işaret ediyor. Bu anlamda Türkiye'ye kültür sanat anlamında ne gibi katkıları olacak bu binanın?
O kadar güzel sordunuz ki yani ben şunu söylüyorum. Artık İstanbul Operası'nın ve Balesi'nin herhangi bir özrü yok. Hani salonda şu yok, sahnede bu yok, bu olanaklar yok diyecek herhangi bir şey kalmadı. Bundan sonra İstanbul Devlet Operası ve Balesi ve buradaki İstanbul Devlet Senfoni Orkestrası artık Avrupa çapında olmak zorundalar. Hiçbir özürleri kalmadı. Her şey salonun içinde, mabetin içinde hazır, onları bekliyor. Yeter ki çalışsınlar.
Aslında Binanın tarihine baktığımız zaman da 1946 yılında temelleri atılıyor. Büyük bir vizyonla 23 yılda bir sürü badireler atlatılarak inşa ediliyor ve ondan bir yıl sonra büyük bir yangınla harap oluyor. Sonra tekrar ayağa kalkması 8 yıl sürüyor. Gerçekten yani geriye baktığınız zaman çok da üzücü bir hikaye. 2008 yılına kadar aktif çalışıyor. 2018'de yıkılıyor ve yeni bina yapılıyor. Aynı yerde yapılıyor. Bu açıdan yani sizce bu tarz simgesel yapıları korumak, geleceğe üstüne yeni vizyonlar ekleyerek taşımak da Türkiye Cumhuriyeti'nin 98. özellikle bu yıl Cumhuriyet Bayramı'na denk gelen açılışı da kültür sanata verilen aslında önemi de göstermez mi?
Çok haklısınız. Şimdi aynı yerde bu söylediğiniz yıllardan beri bütün badireleri atlatmasına karşın, bu kadar da hükümetler gelmesine karşın herkesin demek ki ortak bir düşüncesi var. Bu salonu yaşatmak, bu salonu en iyi biçimde yapmak. Bunu görüyoruz. En kısa size vereceğim yanıt budur. Bu devletin sürekliliğinin en güzel örneğidir.
Devam.
Bir şey daha söylemek istiyorum.
Tabii buyurun.
Şimdi dünyada Alman operası ne zaman kuruldu deseniz pek yanıt veremem. Ben bir şeyler söylerim size veya İngiliz veya İtalyan. Ama biz Türkiye'de operamızın ne zaman kurulduğunu biliriz. Yıl 1934, Atatürk Ahmet Adnan Saygun'a gel sen Özsoy operası yapacaksın, yazacaksın diye görev verir. Ve 1934 yılının 18 Haziran'ında bu eser Ankara'da oynar. Bu bizim doğum günümüzdür. İşte Atatürk ısmarladı. Bir de bildiğim İstanbul Festivali'nin Nejat Eczacıbaşı'nın yine Adnan Saygun'a Köroğlu Operası'nı ısmarlaması vardır ki bu da 45 yıl falan öncedir. Bakın aradan bilmem ne kadar 82 yıl geçtikten sonra bugün aynı şeyi yine yaşıyoruz. Yani devletin bir sürekliliği, kültüre bakışındaki bir birlik. Yani ulusal eserlerimizi yüceltmek, onları çoğaltmak. Bütün bunlar budur. Ben gerçekten söylüyorum, bu sürekliliği burada bu yapıda gördüğümüz gibi ısmarlanan eserlerin de sürekliliğinde görüyorum. O açıdan çok mutluyum. Ama bu bir gelenek olsun. Yani yarın bir başka bir yer açılacaksa buranın açılışında da bir senfoni, bir opera, bir bale, bir tiyatro ısmarlanabilsin. Her şey bir sanatla kutlansın. Biliyorsunuz değil mi? Yani bir devlet nasıl yücelir? Bilim ve sanat. Bu iki kanatla. Bu iki kanat olmayan devlet yücelemez. Onun için bakın şurada da Atatürk'ün sanatsız kalmış bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir diyor. Kültür Bakanlığı bunu asmış. Bu bizim gerçekten yolumuzdur.
Aslında Türk bestelerinin bazılarını siz dünyaya duyuran şefsiniz aynı zamanda. Hocanız Adnan Saygun'un 4. senfonisi de bunlar arasında. Sizce Sinan Operası da böyle olacak mı?
Tabii Sinan Operası çok beğenilecek çünkü dediğim gibi Hasan Uçarsu o kadar akıllı bir besteci ki bundan 500 yıl önceki yaşanan müziği son derece iyi incelemiş. Yeniçeriler neni söyler, halk ne hangi şeyleri söyler, oyunlar nasıldır? Bütün bunları incelemiş ve bunların üzerine bugünkü anlayışıyla kompozisyonunu yapmıştır, bestelemesini yapmıştır. Yani akıllarda kalacak melodilerle bezenmiş olağanüstü bir eser Sinan. Yine bu Sinan eserinde bir sanatın ne kadar önemli olduğunu ve devletin sanata ne kadar yardımcı olmasını ve sanatçıların ne zaman bürokratlardan neler çektiğini ta o yıldan beri bu yıla kadar taşıyan bir müziktir. O açıdan çok önemli.
Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için Gürel Aykal size. Hem de bu akşam için başarılar diliyoruz. Eminim çok güzel, kulakların pasını silen bir performans olacak.
Olacak. Olacak. Çifte bayramımız kutlu olsun. Sağ olun.
Evet, Sinan Operası'nın yarın akşam da AKM'de izleyicilerle buluşacağını söyleyelim. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatlarıyla Sinan Operası bestelenmişti. Hemen bu akşam premierini yapacağını söyleyelim. Cumhuriyet'in 98. yıl dönümü aslında doğum günü ülkemizin hem AKM ile hem de Sinan Operası'yla çifte iki eserle kutlanıyor diyelim ve sözü tekrar size bırakalım Nilgün Balkaç.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Geçen zamana nispetle daha çok çalışacağız.
İstanbul'a devam edelim. İstanbul'da 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı nedeniyle Cumhuriyet Koşusu düzenleniyor. Hemen şimdi o noktaya dönelim ve haberci arkadaşımız İsu Güven bizimle birlikte. İsu, sendeyiz.
İstanbul'da 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın coşkuyla kutlandığı noktalardan biri de Galata Köprüsü. Galata Köprüsü'nde Cumhuriyet Koşusu gerçekleşiyor. 1500'e yakın sporcu, koşucu, gönüllü, aslında hepsinin sporcu olduğunu söyleyemem. Çoğu da gönüllü bunların.
Burada Galata Köprüsü'nde biraz önce start verildi. Saatler 14.30'u gösterirken start verildi ve Cumhuriyet Koşusu başladı. İstanbul'da Cumhuriyet Coşkusu sebebiyle İstanbul Valiliği tarafından düzenleniyordu etkinlik ve 1500'e yakın koşu sever burada koşmaya başladılar. 7 kilometrelik bir yol olduğunu söyleyebiliriz. Çok fazla gönüllü var. 1500'e yakın gönüllü olduğunu söyleyebilirim. Galata Köprüsü'nden start alındı ve koşu Gülhane Parkı, Ayasofya Camii, Sultanahmet Meydanı, Beyazıt Camii Meydanı ve Mısır Çarşısı güzergahından oluşacak ve 7 kilometre sonunda tamamlanacak. Tabii İstanbul her zaman araçla görmeye, trafikle görmeye ve insan kalabalığıyla görmeye alıştığımız bir yer. O yüzden aslında böyle etkinlikler çok daha fazla önem taşıyor. Çünkü bu etkinlikler, koşu etkinlikleri sebebiyle İstanbul'da bazı yollar araç trafiğine ve yaya trafiğine kapatılıyor. Ve işte İstanbul'un atmosferini tatmak isteyen yüzlerce, 1500'e yakın olduğunu söyledim. Oldukça kalabalıktı burası biraz önce. Bunların, bu koşucuların, bu gönüllülerin hepsi İstanbul'da farklı bir atmosferde Cumhuriyet Bayramı coşkusunu yaşayacaklar. Saatler 14'ü gösterirken burada sporcular bir araya geldi ve önce dans ederek ısındılar. Ardından saat 14.30'u gösterince Galata Köprüsü'nden start alındı ve 7 kilometrelik bir yol olduğunu söyleyebiliriz. Pek çok kişi de yine burada vatandaşlardan, izlemek isteyenler vatandaşlardan, onlar da bu koşuyu izlemek, görmek adına onlar da Galata Köprüsü'ne geldiler. Saatler 14'ü gösterirken start verildi ve tüm burada İstanbullular Cumhuriyet coşkusunu coşkuyla yaşadı diyebilirim. Biraz önce saatler 14'ü gösterirken danslar edildi burada. 1500'e yakın sporcu dans etti. Hem İstanbul'un güzel deniz manzarasının keyfini çıkardı hem de farklı unutulmaz bir 29 Ekim coşkusu yaşadı. Galata Kulesi'nden start veren ilk koşu yarışı olduğunu söyleyebiliriz. Çok fazla gönüllü kişi işte burada bir araya geldi ve tişörtler giydi, kırmızı tişörtler giydi. 14'ü gösterirken saat esneme hareketi yaptılar ve 14.30'u gösterirken ise start verildi. 7 kilometrelik bir koşu olduğunu söyleyebiliriz. Koşu bittiğinde 7 kilometrenin sonuna geldiğinde ise dereceye giren kişilere ödül verilecek. Biraz önce İstanbul Valisi Ali Yerlikaya da buraya geldi. Yarışmacılara moral, motivasyon verdi ve Cumhuriyet coşkusunu İstanbul'un farklı noktalarında devam ettiğini söyledi diyelim. Sözü tekrardan size bırakalım.